Evet arkadaşlar. Demiştim önce bir eve gidip öyle açacağım demiştim. Eve gelmeden size çok güzel bir şey göstereceğim. Durun şunu bir kapatalım. Şuna bakalım. Gördüğünüz gibi bir zümrüt daha buldum. Hatta havada duruyor yani. Baksanıza ya. Şuna bakın. Yani bu nasıl bir şey ya? Havada nasıl duruyorsun ama ben seni alacağım. Hoppa. Evet arkadaşlar. Ev bunu bulamadım. Burada kaldım ben. Buradayım ya. Burası da geniş. Buraya ev yaparım. <laughs> Komik ya. Ne yapacağım ben? Nasıl gideceğim ben buradan? Yani o, şunu alayım. Nasıl gideceğim? Eve çıkayım derken bir oda buldum. Sonra oraya girmeyeyim size göstereyim dedim. Elmas bulsaydım bari be. Bunlar ne? 12 tane. Tamam. Çok güzel bir mağara çıktı ya. <gasps> Al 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 al. Orada kesin elmas var. Al. Abi havada duruyorlar. Hatta ben bunun resmini çekeyim de kuzenlerime göndereyim. Aha orada da zümrüt. Ay söylemedim. Zümrüt var orada. Ay dur, onu alacağım ben. Burayı alacağım. Dur. Ya su dur. Yes. Ben kuzen. Oo, elmas var. Altın var. Zümrüt var. Demir var. Bir ton kömür. Abi ben bunun kesin resmini... Oo, bunu görmüştüm de. Hepsi bu suyun yüzünden. Ya bir dur. Gelme. No, burayı bir görsen. Of ya, bu video çıkmazsa ben gittim. İnşallah çıkar inşallah. Hepsi bu suyun yüzünden.
Oldu. Hepsini atacağım arkadaşlar. Bunların tabii hepsini alacağım. Ya süperim oğlum. Oy at hemen lava bir şey. At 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 at. At at at. Atacağım, ne atacağım? At at. Git sen git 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 git. Şunu at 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 at. Sen de at. Git sen de. Elmas. Uuu. Uuu. Ay, bu video çıkmazsa ben bu Minecraft'ı silerim. Ama çekiyor zaten yani. Ne? Aslan bacanak değil mi? Tamam geliyorum, bekle. Size demedim arkadaşlar. Babam bir şey demişti ne? Ne? Tamam ben evi bulunca açayım artık ya, sıkıldım. Tamam. Durduruyorum arkadaşlar.